Toplumumuzun geleneksel yapısında anneliğe kutsallık atfedilir. Annelik fedakarlık gerektirir. Anneler yemez yedirir, içmez içirir, tüm hayatlarını çocuklarına göre planlarlar. Bir de bunun yanında anne daha hamile kaldığı andan itibaren birçok soru bombardımanına tutulur. Bunlar çocuğun anne sütü alıyor mu? Çocuğun okula başladı mı? Okuma yazmayı söktü mü? Tuvalet eğitimini tamamladı mı? Uyku eğitimi veriyor musun? Nasıl uyutuyorsun? Kucağına alıştırdın mı? Gibi ardı arkası kesilmeyen sorulardır. Ve tüm bu sorular anneye acaba ben yetersiz bir anne miyim duygusunu yerleştirmeye başlar. Bir de bunun yanında anneyi evde bekleyen sorumluluklar da vardır. Gerçekten oldukça zorlayıcı ve bazen içinden çıkılmaz duygular yaşayabiliriz. Peki bu duyguları paylaşmamız için, bu duyguları konuşmamız için bize alan veriliyor mu? Genellikle hayır. İşte böyle durumlarda anneler tükenmişlik sendromu dediğimiz bir sendroma kapılabiliyorlar. Tükenmişlik sendromunu duymuşsunuzdur. Ee, çalışan pek çok insanın zaman zaman kapıldığı bir sendrom olabilir bu. Ama e, tükenmişlik sendromunu yaşadığınızda gidip patronunuza e, ben bir süre rapor, rapor almak istiyorum ya da bir süre işe ara vermek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da istifa edip başka bir işe geçebilirsiniz. Ama annelik böyle bir şey değildir. Siz ne kadar bu durumun içinde olsanız da arkada akıp giden bir annelik serüveniniz vardır. Böyle durumlarda anneler nasıl hissederler, nasıl davranırlar? Böyle durumlarda genellikle anneler çocuğa bakım vermekte zorlanabilirler. Çocuğu beslemek, altını değiştirmek, uyutmak onlar için her zamankinden daha zorlu hale gelmiştir. Çocuğu kapsamakta, onunla duygusal temas kurmakta, onunla oyun oynamakta, eskisi gibi sevgi dolu sözcükler söylemekte zorlanabilirler. Çünkü bu aslında sürecin getirdiği bir şeydir. Peki bu beni kötü bir anne yapar mı? Ve ben bundan nasıl kurtulmalıyım? Hayır, bu sizi kötü bir anne yapmaz. Çünkü zaman zaman tüm anneler bu duyguya kapılabilir. Bizim de bir insan olduğumuzu unutmamamız gerekir. Böyle bir durumda önce oksijen maskesini kendimize takmalıyız ve sonrasında da çocuğumuza takmalıyız. Peki bu nasıl olacak? Öncelikle kendinize çocuğunuz olmadan kişisel alanlar yaratmalısınız. Bu alanlarda kendi duygularınıza yönelmeli, neler hissediyorum, Şu an aslında olmak istediğim yer neresi ve ben neredeyim? Bunları düşünmek, bunların üzerine belki birileriyle konuşmak, çevrenizdeki destek mekanizmalarınızı, ailenizi, arkadaşlarınızı biraz daha sık ziyaret etmek, onlarla daha sık görüşmek faydalı olabilir. Onun dışında hataların öğreticiliğine teşekkür etmek, özümüze şefkatle yaklaşabilmek ve kendi duygumuzu regüle edebilirsek daha sakin ve daha regüle, yani kendini sakinleştirebilen de bir çocuğumuz olacağını öğretebilmek çok kıymetli. Çünkü biz biliyoruz ki annenin duygusu mutlaka ama mutlaka çocuğuna yansıyor. Tüm bunlar eğer size bir fayda sağlamıyorsa mutlaka bir uzmandan destek almak sizin annelik serüveninizde size oldukça yardımcı olacaktır.